Güney Uist'in batısındaki plajlar adanın güneyinden kuzeyine kilometrelercesine uzanır. Doğuya bakıldığında kır çiçekleri adaya özgü bitki örtüsüyle birlikte tepelere doğru yayılır. Bu tepelerin eteğinde bulunan Daliburgh adlı kasaba her sene Galik müziği ve lisanına dayalı Ceòlas denilen bir yaz okuluna ev sahipliği yapar. Ceòlas her yıl Temmuz ayının başında tam bir hafta boyunca Daliburgh Okulu'nda düzenlenmektedir. Öğrenciler dünyanın dört bir yanından Batı adalarına ait bu küçük cemiyetin müzik ve kültürel açıdan zengin olan yaşamlarına tanıklık etmeye gelirler. Okul on yılı aşkın bir süredir hizmet vermektedir. Bu süre boyunca birçok öğrenci düzenli olarak yaz okuluna gelerek kalıcı dostluklar kurma fırsatı bulmaktadır. Yemekhane ders aralarındaki molalarda birbirleriyle hem İngilizce hem de İskoç Galcesiyle sohbet eden öğrencilerle dolup taşar. Yeni yüzler hoşça karşılanır. Rory McLean ilk kez bir öğrenci olarak katılıyor. Kendisi Inverness'te yaşayan tanınmış bir Galik yayıncısıdır. Dale Cummings ise çok uzaklardan geliyor, Amerika'nın Seattle şehrinden. İlk olarak sekiz yıl önce gelmiş ve o zamandan beri her yıl geri gelmeye devam etmektedir. Okulun bu kasabanın halkıyla güçlü bir ilişkisi vardır. Mary McInnes her yıl okulu düzenleyen ve yöneten yerel komiteye başkanlık eder. Moladan sonra öğrenciler sınıflarına dönmelidir. İskoç Galcesi günlük öğretim programının çok önemli bir parçasıdır. Buna ek olarak öğrenciler iki müzik disiplini seçmelidir. Bu disiplinler arasında güçlü bir Cape Breton esintisine sahip keman ve klavye de bulunmaktadır. Birçok öğrenci İskoç Galcesinde şarkı derslerine katılmayı tercih eder. Ve Uist'teki hiçbir müzik okulu gayda olmadan tamamlanamaz. Dans dersleri ise Cape Breton'da hala çok canlı olan eski adım dansı geleneğine odaklanarak öğretilmektedir. Bu okulda öğrenci olmak kolay değil. Bu susamanıza yol açabilir. Okuldaki dersler bittiğinde bazı öğrenciler en yakın otelde çalışmaya devam etmekte ısrar eder. Hafta boyunca düzenlenen çeşitli akşam etkinlikleri, Ceòlas'ın tüm cemiyet için ne kadar önemli bir organizasyon olduğunun kanıtıdır.
İster bir ev partisi, bir konser, isterse adaya özgü bitki örtüsü arasında bir yürüyüş olsun, öğrencileri bir sonraki etkinliğe götürmek için gereken otobüsler her günün sonunda sağlanır. Ve gaydacıların bile eninde sonunda dinlenmesi gerekir. Çarşamba gecesi Güney Uist'e komşu olan Eriskay Adası'nda bir dans akşamı yapılır. Bu noktaya artık bağlantı yoluyla ulaşılabilmektedir. Bu yüzden kimsenin katılmamak gibi bir mazereti yoktur. Yerli grup öğrenciler gelmeye başlamadan önce müzik çalmaya başlamıştır bile. Bu danslara aşikar olmayanlara müzik çalarken bir kişi de yol göstermeyi ihmal etmez.
Ladies change. Swing the opposite line. Ladies back to your partner.
Akşamın getirdiği müzik değişimiyle hem öğretmenler ve hem de öğrenciler adım dansındaki yeteneklerini gösterme şansını yakalamış olurlar. Neredeyse kaybolmuş bir İskoç müzik tarzını ve dansını şu an yaşayan bir Galik cemiyetine geri getirmek muhtemelen Ceòlas'ın en önemli özelliğidir.
Bu müzik ve kültür dolu hafta, kendisine tanıklık edecek kadar şanslı olanlara muazzam bir haz verir. Ancak güneş batıdan yavaşça batarken, haftanın sadece yarısına gelinmiş olsa da herkes öğrenilecek daha çok şeyin olduğunu bilir.